Kendinden başka kimseyi düşünmez, böyle yüksek yerde durur, aşağı inmez. Aa, nece tahta çıkanlar yere düştü. Nece ben, ben, ben diyene sinek üşüştü. İnci mercan yakutlar bulasın. Budur sermaye bu bahre dalana. Arı dirlik gerek cevher bulana. Tevazu edeni define bekler. Aham böyle yüce yer gözeten de derde dert ekler. Beni hor görme kardeşim. Sen altınsın, ben tunç muyum? <laughs> Oo. Aynı vardan var olmuşuz. Sen gümüşsün, ben saç mıyım? <laughs> Ne var ise sen de ben de aynı varlık her bedende. Yarın mezara giren de sen toksun da ben aç mıyım? <laughs> Kimi molla, kimi derviş, Allah bize neler vermiş. Kimi arı çiçek der. Sen balsın da ben çeci miyim? Topraktandır cümle beden, öldür nefsini ölmeden.